Beşinci olan sporcu Begüm Aladağ, Mersin Zeka Satranç Kulübü. Dördüncü olan sporcu Gülfidan Çelik, Diyarbakır Atletizm Spor Kulübü Derneği. Üçüncü olan sporcumuz Azra Ece Koç, Galva Metal Spor Kulübü Derneği. İkinci olan sporcumuz Müge Elma, Kahramanmaraş Satranç Spor Kulübü. Ve birinci olan sporcumuz Melike Büşra Özer, Kahramanmaraş Üstad Satranç Kulübü. Sporcularımız ödüllerini vermek üzere Federasyon Başkan Vekilimiz Sayın Aş Aşkın Keleş'i sahneye davet ediyoruz.